OyunPerestGamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Yanımda misafir olarak Berkay var arkadaşlar.
Ben varım.
Yaklaş.
Oynamıyorum ama Berke'nin yanındayım.
Evet. Gençler oynuyoruz aga. Hikayeyi sen söyle hadi. Gel yaklaş bilgisayara söyle hikayeyi.
Ali'nin vücudunda bok yavrusu bulunuyordu. Bütün hücreler arasında en büyüklerden birisiydi. Bok yavrusu bütün vücudu ele geçirip Ali'yi öldürmek istiyordu. Bunu kendine bir hedef olarak koydu. Ve gerisi yok.
<laughs> Ama sen var mısın?
Yani inşallah birinci olacağız.
Evet arkadaşlar.
Video bitireceğiz, katlayacağız.
Umarım iyi bir oyun olur arkadaşlar. Ama ben buradan nasıl çıkacağım?
Bölüm.
Bölümden. Şu şey, oha lan ne ara 5. 4. 5. olduk ama. <laughs> Ne oldu bak. Neyse. Abi. Niye adalet? Git döverim, yemin ediyorum öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Vallahi bak. Yemin ederim ki öldürürüm. Git lan.
Gelsin gelsin aramıza girsin. Geç şunu ya, çok kaşınıyor. Şunu da ya.
Bu da dalıyor lan. Dalma! Lan git ya aga. Gençler sıçtık sıçtık. Umarım bok yolunda bir oyun olur. Bok.
Şunu yem bırakma ya.
Aynen.
Şunu yem bırakma, birleşiyor.
Aslında
Şuna bir taglar yap.
yok birleşmiyor şu an.
Ye ye ye.
Aynen
Boş ver onu. Al.
hoppa hoppa.
Çok hop.
Ba.
Baba yorgun birader.
Babayı alırsın babayı. Gençler sıçtık. Vallahi güzel oyun dedik de.
Vallahi nasıl değiliz.
<laughs> Evren yemin ederim pro falan. Yürü git lan.
Ver ver ona. Şimdi
Vermem. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. <laughs> Aga ben bunu alacağım ya. Gel lan. Gençler gelmiyor adam. Fokus atma lan. Neyse ben böyle normal gidersem de alamaz ki.
sağlıklamıyor.
Aga o değil de şimdi ben birleşmeye çalışırsam o adam beni alır biliyor musun? Şöyle.
Ama ya. Ya.
Adaletin tutayım dünya ya.
Reklam yapmış olduk böyle.
Sen de.
Sadece yemin ediyorum. Neyse.
Telif hakkı
Neden aga?
Reklam yaptı.
Tutlarız orayı ne var? Doğru.
Siz orayı sansürlü göreceksiniz arkadaşlar. Ama söyledim Türkçe oldu. Ya Allah kahretmesin ya.
<laughs> Aga,
Sansüre gerek yok.
aga yine dediğini biliyor herkes. Az önce Türk olduğumu biliyorum dedim, ben dedim aga. Aga leş gibi oldu. Dünyadan nefret ediyorum. Hayat acı verici ya.
Ya alma alma. Alma.
Biliyorum aga. Adam bana atlayacak biliyorum. Der misin kardeşim? <laughs> Ablayı ver. Çünkü
Ver bir tane ver onu. Sonra ihanet eder.
o team oldu.
Sen de ver.
Olmadı şerefsiz ya.
Adam zengin ya. Niye senin şeyini alsın?
Tabii. Şeyimi alacak arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şeyime görüşürüz deyin artık, elveda diyorum kanala. Zaten yani ne?
Yoluna gidiyordu.
Aynen bok yolundaydı. Videoları silmeyeceğim ben.
İnadına silmiyor.
Bekle bekle bekle. <laughs>
Biz bir şey konuşmuyoruz gerçekten.
Gençler evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Abi telif hakkı yememek için fısıldayarak söylüyorum.
Pardon.
Evet. 5 dakika oldu bile ama. Ne çabuk.
Baba yorgun.
Ama yorum. Aa.